Selam millet, ben Asaf. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta şu ana kadar yaptığım en iyi eve bakacağız. Bakın, yaptığım ev bu. Yani 10 üzerinden kaç puanlamanızı istiyorum birazdan. Bakın burası içi, mavi yatak, çalışma masası, ocak. Burada camları var. Camlarının üstü boşluk çünkü buraları kapattığımda burası boşluk kalıyor. Buralar doluyor böyle. Yukarı çıkıyor. O yüzden burayı kırıp burayı yapmak zorunda kaldım. Evimizin burası böyle. Kapısı böyle. İçi böyle yukarı gidiyor. 3 3'e 3. Altları taştan, şöyle odundan yaptım buraları. Buralar odundan. Burası taştan, burası tahta, burası da adı neydi lan onun? Çok güzel olmuş ev bu. Bak bu buraları cam, buraları odun, buraları tahta, buraları da taş. Bunların nereden geldiğini ben de bilmiyorum. Burası tahtadan ve burası da tahta merdivenden, burası da tahta. Evim böyle oldu. Kapının önü, kapıyı kapattığımızda kapı açıkken ev böyle görünüyor. Kapıyı kapattığımızda ev böyle görünüyor. Ve hemen yanında tadam devem var. Onu her gün besleyeceğim böyle. Bakın nasıl uyanıyor elimdeki kaktüsü görünce. Uy. Neyse, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.